Bursa'daki olayın da İstanbul'daki olayın da faillerini tespit ettik.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Bursa ve İstanbul'daki terör saldırıları ile ilgili son bilgileri paylaştı. Bakan Soylu, faillerin tespit edildiğini açıkladı.
Terör örgütünün bir üst yapılanması vardır. PKK, MLKP. Fırsat buldukça birbirlerine iş devrederler.
Taşeron.
Taşeronluk devrederler. Bursa'daki ona benziyor. Ona benziyor değil o. MLKP terör örgütü. Ve bizim tespitimiz öyle. İstanbul'daki de DKP BÖK. Yani HDBH yapılanması altında PKK'ya taşeronluk yapan iki terör örgütü. Biri MLKP, biri DKP BÖK. İkisini de tespit ettik. İkisini de kişiliklerini ve kimliklerini de tespit ettik.
Kararlılıkla sürdürülen operasyonlar sonucu terör örgütünün içeriden beslenemediğini söyleyen Bakan Soylu, dışarıdan talimat alındığına dikkat çekti.
Görüntü de var, hepsi var. Yani bütün bilgilerimiz var. Biz bu tip eylemlerin olabileceği konusunda elbette ki istihbari bilgiler var. Çünkü terör örgütü sürekli talimat veriyor. Hem dağdan veriyor, hem Makedonbat'tan veriyor, yani İran karşısından veriyor, hem de Lavrion kampından veriyor. Ben Lavrion kampını bundan 1-2 ay önce de söylemiş idim. Lavrion kampından veriyor. Neden? Çünkü terör örgütü artık içeriden beslenemiyor.
Soylu'nun gündeminde CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun redaksiyon için Avrupa Birliği Büyükelçisi'ne gönderdiğini iddia ettiği bildiri de vardı.
Dedikodu yapmıyorum. Benim makamım dedikodu yapma makamı değil. Ben devletin diliyle ve ağzıyla konuşuyorum. Bu ülkenin ana muhalefet partisi genel başkanının talimatıyla partisindeki bir eski büyükelçi, Avrupa Birliği ülkeleri içerisindeki bir büyükelçiye redaksiyon, düzeltme ve değerlendirme maksatlı olarak göndermiştir. Nokta.
Bildirinin bir dedikodudan ibaret olmadığını söyleyen Bakan Soylu, bu iş o büyükelçilerin haddine değildir ifadelerini kullandı.
Bir, o büyükelçilerin haddine değildir bu iş. Onların mektup yazmak da haddine değildir. Türkiye'de siyaset oyunu kurgulamak da hadlerine değildir. Türkiye'nin siyasetini kurgulayacak bir tek birim vardır. Millet.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki terör soruşturmasını da değerlendiren Soylu, terör örgütüyle irtibatlı kişilerin tespit edildiğini belirtti.
Devlete aldığın insanların alma kriterleri var. Bu kriterlere göre alacaksın. Almış mısın, almamışsın. Almış mısın? Almamışsın. Yalan söylüyor musun? Yalan söylüyorsun. Teftiş bitecek ve yalanların, akla karanın ne olduğu ortaya çıkacak.
Böyle bir tespite ulaşıldı mı müfettişler tarafından?
Ya niye ulaşılmasın? Tam söylendiğinin üzerinde bir tespite ulaşıldı. Burada ihmaller görülüyor.
Son günlerde kışkırtma yapılan sığınmacı sorunuyla ilgili de konuştu Bakan Soylu.
Özellikle sığınmacıları biz geldikleri ülkelere zorla geri gönderdiğimiz zaman biz uluslararası anlaşmaların gereğini yerine getirmemiş oluruz. Onun için bizim bunları gönüllü olarak geri döndürmemiz gerekir. Bizim yaptığımız yol göstermek, yön göstermek, güvenliklerini temin etmek.
Öte yandan bayram için Suriye'ye gidip dönmek isteyenlere izin verilmeyecek.
4 bayramdır. Biraz da pandemi vesilesiyle biz bu gidişleri durdurmuştuk zaten. 2016, 2017 ve 2018 bayramlarında açmamızın sebebi de şuydu. Oralara gitsinler, görsünler. Çünkü o güvenli bölgelerin ne noktada olduklarını bilmiyorlardı. Gittiler, gördüler ve %60'ı kaldı. Sonraki bayramlarda şöyle bir tespitimiz oldu. Gittiler ve geri döndüler. Eğer gidiyorlarsa, sayı da çok az yani. O kadar da çok büyük bir sayı değil bayramlarda gidenler. Geçen hafta itibariyle bu konuda valilerimize de, yani sınır geçişini yöneten valilerimize de bir bayram izni verilmeyecek dedik. Ve şu anda bayram izni verilmiyor.